Evet, halletti bak. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu şöyle bir tweet attı. Sen ne söylediysen değil, sana ne söyledilerse yaptın. Yalan söyledin, iftira attın, milleti aldattın ama şunu iyi bil, sana ve sandık kaldığınız planınıza geçit yok. Kılıçdaroğlu kazanırsa İsveç'i NATO'ya alacak dedin, sen aldın. Kılıçdaroğlu kazanırsa Kudüs düşer dedin, Filistin'e bombalar yağıyor. Kılıçdaroğlu kazanırsa faizleri artırır, nas var dedin, faizleri artırdın, ekonomiyi batırdın. Kılıçdaroğlu kazanırsa on beş Temmuz'u unutur dedin, Birleşik Arap Emirlikleri'nin ayağına gittin, Türkiye'yi dünyanın mülteci kampına çevirdin. Şimdi öyle bir durum var ki Kılıçdaroğlu böyle bir sahalara geri dönmüş gibi. Uzun zamandır zaten Ankara'daki ofisinde çalışmalarını ve görüşmelerini sürdürdüğünü biliyoruz. Ufak ufak tweetler atmaya baş-, pa-, e, başladı. Instagram profilini daha aktif olarak kullanmaya başladı. Genel başkanlar, altılı masada oturan genel başkanlar kendisini ziyaret etmeye başladı. Temel Karamollaoğlu gitti, Gelecek Partisi, e, Başkanı Ahmet Davutoğlu gitti. Ve bütün gazeteciler kendisini ziyaret edip fotoğraf vermeye başladı. Halk T V'den İsmail Küçükkaya gitmişti mesela. Bugün de yedinci Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu, kıymetli abim Bülent Kuşoğlu, Cumhuriyet Gazetesi'nin usta kalemleri Murat Arel, Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu harika bir sohbeti ortaklaştılar diyerek, e, bir tweet paylaştı. Aynı fotoğrafları Barış Pehlivan ve aynı fotoğrafları Murat Arel ve Barış Terkoğlu da, e, paylaştı. Bir şey oluyor. Ne oluyor? Ee, Hilal kaldığı yerden devam etsin lütfen. Kılıçdaroğlu'nun bir C H P'ye geri dönme ya da, e, C H P'de olup bitenleri dizayn etmekle ilgili bir çalışması mı var? Neden tekrar tweet at, tweetler atıyor üstelik güncel siyasetle ilgili ve neden bütün Halk T V gazetecileri teker teker kendisini ziyaret edip fotoğraf paylaşıyor?
Ee, evet, C H P kulislerinde geliyor değil mi sesim? Böyle yapman yeterli.
Evet.
Evet, C H P kulislerinde e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun tekrar partiye dönmek istediği, kendisi olmasa bile istediği bir ada, adayı e, tekrar genel başkan yap- yapmak istediği, partiyi tekrar yönetmek istediğine dair e, değerlendirmelerle çalkalanıyor adeta. E, çünkü e, genel başkanlığı kaybettikten hemen sonra e, biliyorsun burada Ankara'da bir çalışma ofisi açtı ve orada gazeteciler, siyasetçiler, herkesi e, kabul ediyor. Ben de aslında o kendisinden bir randevu istedim. Ne düşünüyor, ne düşünmüyor onu da merak ediyorum. E, onu da hani izlenimlerimi yazacağım, görüşeceğim. Herkesi kabul ediyor. Hani seni kabul ederim, seni kabul etmem demiyor.
E, ama herkesle görüşüyor, değerlendirmeler yapıyor. E, buradan şunu anlıyoruz. O kurultay Kemal Bey'in, e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun içine sinmemiş ve o da hani bu çalkantılı sürecin e, mevcut yönetim tarafından yönetilemediğini düşünüyor. Benim anladığım bu değerlendirmelerden çıkarttı. O yüzden ben daha iyi yönetirim iddiasını büyütüyor. Hani e, takdir kamuoyunun, takdir C H P tabanının ya da e, halkın, onu hep beraber göreceğiz. Yani e, ne kadar doğru, ne kadar yanlış buna örgüt karar verecek, C H P'liler karar verecek. Yani C H P'de bir lider yarışı ol- olacak. E, ya Özgür Özel'in çok güçleneceği bir kurultay görebiliriz. İmamoğlu'nun bu otuz bir Mart yerel seçiminden sonra siyaseti tamamen değiştirecek, dengeleri e, elinde tutacak gücü ele geçirdiği bir süreç yaşayabiliriz. E, çok bambaşka bir sürece giriyoruz. E, gerçekten tarihi anlar. Çok sayıda ben kurultay izledim. Parti meclis toplantıları izledim. Genel başkanlar değişti. Biliyorsunuz hep beraberdik burada. E, Muharrem İnce dönemi, Baykal dönemi, işte Ekmeleddin İhsanoğlu Cumhurbaşkanı adaylığı, o süreçler çok sancılıydı. Bu kez yine C H P çok bambaşka bir süreçten geçiyor. Böyle özetleyeyim, daha da herkesi yormayayım.